Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta beklenen güncelleme sonunda geldi. Bir önceki attığım videoda bayağı sinirlenmiştim ama neyse. Ben sandık biriktirdim şimdi bayağı. Yani bayağı dediğim de o kadar değil. Toplamda yirmi yedi ediyor. Aynen yirmi yedi küçük sandık. Ben başlıyorum açmaya. Çıkmayacak galiba. Neyse, çıkmayacak dersem çıkmaz şimdi. Konuşmayayım öyle. Daryl'a yeni kostüm, yani kostüm diyorum. Direkt avatarını değiştirmişler. Hiç güzel olmadı. Neyse, bunu açalım hadi. Aha, altı yazdı. Vallahi altı yazdı. Hadi Jackie çıksın. Bir de adını Jackie koymuşlar karakterin ya. Hadi. Ya. Bu ne? Suplex desteği. Neyse, ona sonra bakarız biz. Elmas çıktı, iyi. Leon'u ben bir on yapamadım ya. Şunu da açalım. Bundan çıkmaz ya. Yok, çıkmadı. Neyse, ben ne diyordum ha. Karakterin adına Jackie koymuşlar. Yani Jackie ne oğlum? Başka isim bulamadınız mı? Değil mi? Anlayan anladı beni. Şimdi şunun özelliği. Ha, fragmandakiyle aynı. Alıyor, arkaya doğru atıyor. Acaba hasar veriyor mu? Dur ben bir gireyim Efe ile. Pink Jack bu arada Efe. Öf, Minecraft oynamak istiyormuş ya. Ben girmeyeceğim. Videodayım, hala haberi var mı? Şunu girelim. Bakalım nasıl bir şey ya. Aynı zamanda da bir gameplay'imi görürsünüz. Şu sandığı alalım. Kim var o karşıdaki kim? Carl. Döveyim mi onu? Yok, dövemem ki zaten. Kırsana bana şunu be. Vur ona, kır. Adamsın. Ama tim olmayacağım. A F K var şurada galiba. Aynen. Ya o benim de oğlum, o benim de. Şu şey bana mı gelecek? Geliyor. Lan yürü git lan. Hoş. Keşke yanındayken şeyi kullansaydım. God Get. Gadget. Aha. Kullandım. E, atınca hasar vermiyor mu? Çok saçmaymış. <laughs> Süper. Çok troll ama keşke fırlatınca hasar da verse. Bu adamı delirttim kanka. Adamın dört küpü var. Benim iki. Burada ben demin kanka mı dedim?
Galiba öyle bir şey oldu. Neyse. Dostum. Burada biri yok galiba. Aynen. Yok yok. Tamam. Ben yavaştan öleyim. Biri gelsin de beni kessin. Pişt, kessene beni. Hoş. Hoş ne? Hoş. E, e. Konuşamadım. Öldür beni hadi. Hadi. Yok. Öldürmüyor. Hepsi kaçıyor benden ya. Vay, birinci mi olsam ben? Olamam ki. Ben El Primo ile oynayamıyorum. Şu B öldürsün bari beni. Vur. Oraya değil, buraya. Lan vursana. Mal ya. Heh, öldür beni. Öldürün hadi. Heh, sekiz bit. Adamsın. Bir ölemedim ya. Neyse. İyi ya, çok da fena değilmiş şeyler. Franklin Sercan. Ne haber? Keşke Leon'u yedinci seviye yapsaydım da sonra açsaydım şeyleri. Bununki. Oha süper. Klonluyorsun. Acaba nasıl bir şey? Ben dostluk maçından bakarım bir ara. Neyse, şunları kapatalım. Reddet. Sizden biri olur. O, eğer sizden biri ise özür dilerim bu arada. Bununki neymiş? Dur. Kapat şunu. Şimdilik. Bee'nin fotoğrafını değiştirdiler galiba. Bak. Gözleri falan küçülmüş biraz. Nita'nınki nasılmış? Oo. Ayı yere vuruyor. İnşallah bunun animasyonu vardır. Eğer yoksa. Neyse. Bir el daha girelim. Hadi. Ay yanlışlıkla şeye bastım. Çık çık çık. Onların altına koydular ki üstüne koysalardı keşke. Gidelim hadi. Bir daha kullanalım şu gadget'ı. Açılacağım mı artık? Tamam. Yine mi bak yap bak. Yine bir önceki attığım videodaki gibi olduysa bak kapatıyorum. Ya da yoktur. Bir interneti değiştirelim. E, interneti değiştirelim diyorum. Belki evin internetinde bir sıkıntı olmuştur da. Bir daha girelim bakalım. Bizim Ümit Canay'la oyundaysa tabii. Eleştirmede. O zaman çıkalım takımdan.
Değiştirmedi. Şimdi bir daha girmeye çalışalım. Girmezse artık herkes de aynıdır. Çünkü Ümitcan da geliştirmede kaldı az önce. Yok, herkes de aynı galiba. İyi, kapatıyorum o zaman. Bay bay.